Şeytanın diyor, oysa onun kendine karşı, insanlara karşı hiçbir zorlayıcı gücü yoktu. Ancak biz ahirete iman edeni ondan kuşku içinde olanları ayırt etmek için, yani yüksek vicdanlıları ayırt etmek için ona bu imkanı verdik. Şeytanın bu imkanı, zayıf imkanı verdik. Senin Rabbin her şeyin üzerinde gözetleyici ve koruyucudur. Ya bütün müminleri hepsini ben görüp kolluyorum diyor Allah. Herkesten haberim var diyor. Dikkat edersen bak bu ayetler hep şirke karşıdır. Şirk büyük bir beladır. Yüzlerce ayet, hatta binlerce ayet şirke karşı insanları uyarır Kur'an'da. Allah'ın en hoşlanmadığı şey şirktir. Yani Allah yapmadı ben yaptım, Allah yapmadı şu yaptı denmez. Allah hepsini benim yaptığımı bilin, ben de nimetimi artırırım diyor. Ama ben yaptım derseniz o zaman sizi ortada bırakırım diyor Allah. Ve cezalandırırım diyor. Çünkü yalan söylemiş oluyor. Nankörlük yapmış oluyor. O yüzden kabul etmiyor Cenab-ı Allah.